Bir avuç nohut alıyorsunuz. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle bir avuç kadar nohuta ihtiyacımız var maya yapmak için.
Tamam.
İlk önce küçük bir kavanozda mayalıyorum Ebru'cum. Isısı ne kadar olmalı? Sütü hangi ısıda mayalıyorsanız, yani parmağınızı soktuğunuzda dayanabileceği sıcaklık artık normal olması gereken mayalabileceğiniz sıcaklık.
Tamam.
Şimdi bunu olması gereken ısıya getirdim. İçine de şöyle bir avuç kadar nohut attım. Ağzını kapatıyorum Ebru'cum.
Tamam.
Sonra bunu nohutu mayaladığım gibi sıcak bir yerde, hatta üstünü birazcık sararak, sarıp sarmalayarak, kalorifere yakın, sobaya yakın, mutfakta ısısı güzel bir yerde, evet güzel bir yerde saklıyorum.
Dolabın içinde.
Yaklaşık bir yoğurt 4-5 saatten sonra oluyorsa bunu biraz daha uzun süresi, bir 10 saat sonra şu kıvama geliyor.
Tamam.
Bak, evet.
O bayağı kesilmiş.
Bu yolda birazcık sallandı. Yeşilimsi bir su kalıyor şöyle altında hocam. Ay kötü kokuyor Meltem Hanım. Güzel olmuyor bu.
Bir elimize alalım mı Meltem abla, gösterelim.
Tabii. Bunu ben şimdi evde yapıp getirdim. Sallanınca karıştı.
Hocam ne diyorsunuz?
Bayağı bir yoğurt kıvamına geliyor bu.
Tabii tabii. Ben size söyleyeyim. Mesela bu sistemin aynı şekilde devamını başka şekilde getirirseniz boza olur mesela.
Tabii.
Tabii.
Çünkü bütün hep maya aynı şeye
Ay çok severim.
Maya, nohut.
dönüşür.
Evet işte bu kadar.
Öyle kötü bir kokusu da kalmıyor.
Hiç.
Yok canım, niye kötü koksun?
Mükemmel. Harika.
Benim derdim tadına bakmakta.
Tadı vereyim hocam hemen şöyle.
Evet bakalım hemen. Heh.
Siz başka kaşık alınız. Ben şundan.
Son derece yenebilir bir tadı var.
Bu zaten yoğurt olmuş.
Olmuş değil mi?
Tabii.
Kokusundan da belli zaten.
Her şeyiyle belli. Nohutlar da yumuşamış.
Evet. Yumuşamış.
Ben size söyleyeyim, nohut çorbası olmuş.
Evet.
Yoğurt çorbası bakayım.
Lütfen bakın, şahane olmuş.
Şöyle nohut.
Ya bu tek başına yenir.
Yenir tabii tabii.
Ellerine sağlık.
Tek başına yenir. Süper olmuş.
Nohutlar da şişmiş içinde değil mi?
Evet,
Pişmiş gibi
Pişmiş.
evet, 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 evet.
şişiyor.
İşte olay bu.
Çok
Mükemmel.
Budur.
inanılmaz bir şey yani. Şimdi nasıl yapıyorum?
İnanılmaz bir şey. Lütfen deneyin hanımlar. Gerçekten Meltem abla bu çok güzel tarifleri tekrar veriyoruz.
Çok çok evet.
Yayınlanıyor da zaten sürekli, sizin merak ettiğiniz her şeyi biliyorsunuz. Hocam gibi siz de takip ediliyorsunuz yani mutfaktaki pratik bilgilerinizle yani.
Ay canım benim. Çok seviyorum onları.
Sağ olun.
Bunu mayaladıktan sonra hocam işte bu ertesi günkü hale gelişi bu. Şimdi ne yapıyorum? Çok miktarda olan sütüm 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, ben 5 kilodan mayalıyorum.
Tamam.
Bir hafta boyunca ayran yapıyoruz. Yoğurdun içine bana çıka 5 kiloyu bitiriyoruz biz.
Tamam.
Bu da artık sütünüz, yani hazır mayayla mayalayacağınız ya da herhangi bir mayayla mayalayacağınız, nasıl mayalıyorsanız onun yerine bu mayayı kullanacağız.
Tamam.
Parmağımızın dayanabileceği sıcaklığa getiriyoruz ve içine nohutlarını almadan şöyle Hemen kenarından yoğurdu mayalıyorum.
Oh.
Bu daha çabuk oluyor. Ben fırının içine koyuyorum. Fırının içi genelde daha muhafazalı ve sıcak olduğu için fırının içine koyuyorum.
Evet.
Ağzını da streçliyorum. 4 saat sonunda yoğurt muhteşem bir hale geliyor.
Çoğu fırının
Bir haftada tüketiyor musunuz bu hazırladığınız yoğurdu? Bir hafta.
Ben 5 kiloyu bir haftada tüketiyorum.
Değil mi? Çünkü ekşiyor.
Evet.
Sulanıyor. O suyu sulandığı anda.
buzdolabında durduğu sürece o kadar olağanüstü bir hızlı ekşimiyor.
Çabuk ekşimiyor.
Bir kere onu söyleyeyim.
Evet. Tamam.
İkincisi bunu mesela anneannemiz daha başka bir şey yarım kiloluk kavanozlara bölüyor.
Ha tabii o da olur.
Tutuş sırasını yani tek yekpare
Tabii tabii.
Çok güzel.
Tabii.
tutturmuyor. Her seferinde yeni kavanoz açıldığı için
Çok güzel.
Sulanmasın diye.
o kullanım açısından daha pratik oluyor. Geri kalana dokunulmadan kalabiliyor. Bir şey daha var. Bir şey daha var. O da çok böyle titizlenip işte şu kadar derece bu kadar derece bunun inanılmaz hassas olanları var. Böyle 38.3 derecede yapılacak falan.
Yok hocam, bizim ölçümüz parmak.
Yok, parmak ölçüsüyle aynen
Tabii.
Tamam.
yapılabiliyor.
Harika.
Bir kere yaptığınız zaman da zaten gelecek mayayı elde etmiş oluyorsunuz artık.
Evet, onu soruyor hep hanımlar.
Harika. Ha, o maya durdu dolapta.
Her seferinde nohut mu mayalayacağız diyorlar. Hayır, her seferinde nohut mayalamanıza gerek yok. Bu sizin ilk mayanız. İlk mayadan yoğurdu mayalayacağım. Bu birazcık kıvam olarak ilk yapıldığında biraz sulu oluyor. Ama sonrasında bu hazırlamış olduğum yoğurttan muhakkak maya ayırıyorum. Her ayırdığım mayada birkaç seferden sonra artık bıçakla kesebileceğiniz kıvama gelecek şahane bir yoğurt elde ediyorsunuz. Ne zaman bir daha nohut mayalamalısınız? Maya ayırmayı unuttuğunuz zaman.
Evet.
Bazen bir sarımsaklı yoğurt yapıyorum. Bazen içine soku veriyorum, tırıt diye çeviriyorum, ayran oluyor.
Tabii.
O zaman tekrardan nohut mayalamak durumunda kalıyorum. Ama mayanızı
Harikasınız.
Kıvam açısından bir şey daha.
saklamayı becerirseniz,
Eğer yani biraz kıvamlı olsun istiyorlarsa mesela manda sütüyle
Evet.
evet,
karıştırabilirler. Yani birebir karıştırabilirler, şey yapabilirler. O mesela ciddi anlamda kıvamlı.
İnek manda sütü karışsın, harika.
Evet, birlikte karıştığı zaman çok daha.
daha kıvamlı hale getiriyorum.
Harika. Hocam süpersiniz.
Sarıp sarmalıyorum. 4 saat sonunda da şahane bir yoğurt oluyor. Bir gece bekletiyorum yani.
Hatırladım ne söyleyeceğimi nihayet.
Buyurun hocam. Evet.
Çoğu fırının, baksınlar lütfen, üzerinde yoğurt
Tabii tabii.
Ha, doğru.
konumu var. Çoğu fırında var.
Evet.
Yani evdeki fırında yoğurt pozisyonu var.
Evet.
O işte aşağı yukarı 38-40 dereceye getiriyor.
Var hocam, doğru söylüyorsun.
Ah, orada koyun diyorsunuz yoğurdun sabaha hazır.
Evet. Evet, aynen öyle.
Harika, harika. Meltem abla çok teşekkür ediyorum.
Ben